Efendim herkese merhabalar. Çok affedersiniz. Bu videomuzun konusu Avrupa'nın salaklığı. Yani ben öyle kibar kelimeleri kullanmak istemiyorum. Hak edene kibarca konuşuyorsunuz. Avrupa gerçekten salak bir şey. Devlet yöneticileri bakıyoruz. Avrupa'nın siyasileri ve devlet yöneticileri cidden birbirinden aptallar. Merkel'den sonra artık Avrupa'da lider kalmadı. Yani düşünün, eskiden Ger- Gerhard Schröder'ler vardı, Helmut Kohl'lar vardı. Bütün faşistliğine ve tiksinmeme rağmen Demir Lady, Margaret Thatcher vardı. Bütün iğrençliğine, ahlaksızlığına, namussuzluğuna rağmen bir François Mitterrand vardı Fransa'da. Onun hanımı Danielle Mitterrand, Kürtlerin milli gelini. Şimdi yaşlı maçlı her tarafı kadayıfa dönmüş. Yaşlı o Kürtçülükten geçinen o siyasilere sorun. Hepsinin yatağından geçtiği. O günlerde biliyoruz, he, biliyorum, ispat ederim. Açsın ailesi bana dava. Bana dava açsın. Fransız elçiliği bana dava açsın. İspatlarım. Çünkü konuştuklarım ses kaydı bende duruyor. Ölen de var, hayatta olanlar da var. Hayatta olanlar da. Ama o ahlaksız rezil adam bile bir siyasi lider, siyasi bir literatür üretiyordu. Şimdi Avrupa'da bu yok. Şimdi bu geri zekalı Avrupa, hakikaten samimi söylüyorum. Bunlar işte Rusya kabusuyla yanıp kalkıyorlar. E biz ne yapacağız? Ordu yok, silah yok, ne yapacağız? Türklerden yardım isteyen Türklerle beraber. Türkler de babaların uşağı ya. Vize vermek için elli bin tane ahiret sorusu, vallahi Azra Zebaniler bile o soruları sormuyor. elli bin tane evrak istiyorsunuz bilmem ne. Ondan sonra Türkler benim asker gel, gelip senin için ölecek. Yok ya, öyle şey mi olur? Öyle şey mi olur? Şimdi bu ahmak Avrupa bir yandan Türkiye'nin etrafında fır dönerken diğer yandan da şöyle bir salaklık yapmışlar. Bu SAFE programı çerçevesinde Kıbrıs Rum yönetimine Türkiye'ye karşı savaş için çok büyük bir silah yığını yapıyor. Yaptıkları açıklamaya göre bir nokta iki milyarlık SAFE ödeneği ve Rum Milli Muhafız Ordusu'nun, ÇETO terör örgütü arkadaşlar, ihtiyaç listesinin tamamını onaylamış. Siyonist İsrail'den alınan Barak Kubbe sistemini güçlendirecek ilave bir sistemi satın alma süreci <laughs> devam ediyor Rumlar tarafında. Ya bizim fırtına obüsleri hepsini bak var ya, samimi söylüyorum beş dakika bile değil. Oradaki fırtına obüsleri için beş dakikalık iş bile değil de salaklık yani, parayla değil.
Bu haber de bizim gazeteler yazmıyor arkadaşlar. Dün gördüm. Dedim belki bugün bizim medya yayınlamıştır. Medyaya baktım, kimse yayınlamamış. Hakikaten bizim yerleşik medya ne yapıyor ya? Yalamaktan başka bir iş bilmiyorlar mı arkadaş ya? Muhalefet, muhalefeti, hükümet yanlısı hükümeti yalamaktan başka bir şey, pembe haber yapmaktan başka bir şey bilmiyorlar mı ya? Kathimerini gazetesi diyor ki, Rum yönetimi Security Action for Europe'a katılımının ayrıca ihtiyaç listesinin tamamının ve toplam bir nokta iki milyar euroluk ödeneğinin onaylandığını söylüyor. Böylece Rum Milli Muhafız Ordusu'na beş yeni saldırı helikopteri, tank ve insansız hava aracı alımı kesinleştiği haberi verdi. Şimdi Kathimerini ciddi bir gazete. Ben buna itibar ediyorum arkadaşlar. Haftalık bir gazete. Size de tavsiye ederim. İnternet sayfası free'dir, serbesttir. Girin okuyun. Şimdi Kathimerini'nin verdiği bilgilere göre bir nokta iki milyar euroluk ödeneğin ilk bölümü iki bin altının, iki bin yirmi altının ikinci yarısında itibaren almaya başlayacak. Yani Mayıs, Haziran'dan sonraki Haziran ayında başlayacak. Çok özür dilerim. Şimdi gazeteye göre Brüksel tarafından tamamı onaylanan, onaylanan ihtiyaç listesinde A B ülkelerinden satın alması gereken kalibreden mühimmat, tank, helikopter ve insansız hava araçları yer alıyor. Ancak Rum yönetiminin İsrail'den aldığı Barak kubbe sistemi ihtiyacını karşıladığı için uçak savar ve füze savar gibi e, hava savunma sistemleri yer alıyor. E, Rum yönetimi ise <laughs> ya bunlar komedi ya, bir nokta iki milyarlık silah. SAFE aracılığıyla A B ülkelerinden satın alacağı silah sistemleri yanında kendi imkanlarıyla A B üyesi olmayan ülkelerden silah sistemi almaya devam edecek. Ee, ve askeri kaynaklara göre bunlardan biri de İsrail. Kısa süre önce Rum Milli Muhafız Ordusu envanterine katılan Barak e, sistemini güçlendirmek üzere ilave bir sistem alım süreci devam ediyor diyor. Rum askeri kaynakları Merkava tipi tankların seçenekler arasında çıkarılmamasını istiyor. Ancak hem İsrail savaş ihlali nedeniyle bu tankların ihracını sınırlandırdı. Savaş hali affedersiniz. Hem de yerel kaynak gerektiren SAFE üzerinden alınabilecek tank seçenekleri mevcut. Rum yönetimi ne yapmış arkadaşlar? Rum yönetimi de silah sistemi listesinin en başında tank satın alımı bulunuyor. İlk aşama elindeki mevcut kırk bir Rus malı tankı değiştirmek istiyorlarmış. Bunun için iki seçeneği var. Alman Leopard ve Fransız e, e, Leclerc tankları diyor. Tank seçimi e, alınacak tankların sayısına, fiyatına ve E, yeni mi ikinci el mi olduğuna bağlı olacak. E, ancak kara, e, aralarındaki savunma işbirliği nedeniyle Fransa avantajlı görünüyor demiş Katimerini. Şimdi kaç tane tank alacaklar? Üf, kırk bir tane Rus tankı var. Bir kırk bir daha alırlarsa Türkleri Anadolu'dan bile kovarlar. Bırakın Kıbrıs'ı. Ya bunlar hakikaten bu, bu Yunanlarda, Rumlarda akıl bir gram beyin yok. Yani devlet ve hükümet yöneticilerinde. Şimdi e, Rum Milli Muhafız Ordusu'nun e, talep listesinin üst sıralarında uçar imkanların güçlendirilmesi de yer alıyor. Kendi öz kaynağıyla yüz kırk milyon euro harcayarak Fransa'dan altı adet e, e, H yüz kırk beş M tipi saldırı helikopteri almışlar. Arkadaşlar bu H kırk yedi e, yüz kırk beşler var ya. Vallahi G üç tüfeğiyle indirilir bak, vallahi diyorum. Çok saçma helikopter onlarlar. Onlar öyle yani e, iç güvenlikte kullanılır ama savaşta kullanılabilecek helikopterler değil. Anında zımbalanır. Çok çok basit helikopterler onlar. Şimdi Rum yönetimi ne yapmış? E, ilgili anlaşmada artı altı seçeneğini bu kez tamamını SAFE kaynaklarla satın alacağını, aynı tipte beş saldırı helikopteri daha almak istiyor. Hava imkanlarının güçlenmesi başlığı altında insansız hava araçları İHA'da var. Ee, bakalım. İHA e, filosu merkezi Güney Kıbrıs'ta bulunan İsrail ve Ukrayna şirketleriyle sınırlı olan Rum Milli Muhafızı Ordusu filosunu güç, güçlendirmek için Yunan ve Çek, e, Yunanistan, Çek ve Polonya piyasalarına yöneliyor. Enteresan. Bakın merkezleri Kıbrıs Rum kesiminde bulunan İsrail ve Ukrayna şirketleri. Bu Ukrayna var ya, bu Zelenski çok aşağılık bir adam yani. Hakikaten aşağılık bir adam. Yani bu milletin, Türkiye'nin Ukrayna'ya verdiği o destek, Rusya'ya rağmen, Rusya derken korku anlamında değil, çok büyük bir ticari partner. Bizim enerji kaynağımız, ucuz enerji kaynağımız ve Türkiye buna rağmen verdiği desteği Ukraynalılar enteresan, bir şey demiyorum. İşte o akılla Ukrayna'yı bu hale getirdi. Daha beter olsunlar. Samimi söylüyorum. İnsanlara bir şey olmasa ama Ukrayna daha beter olsun. Peki bu durumda Türkiye bu Kıbrıs'ın silah yığınağına karşı ne yapmalı? Çok ciddi soruyorum ve ciddi cevaplar bekliyorum. Lütfen cevapları aşağıda yorum bölümünde yazar mısınız? Her izleyicimden bunu rica ederim. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.